Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. TEXAS Life kanalından nasılsınız? Benim ismim Ali. Bugün güzel bir video ile karşınızda olacağız. Birkaç haftadır video çekemedim. Arabam arıza yaptı, onunla uğraştım. Yani herhangi bir yere çıkamadık. Gerçekten biraz başımızı ağrıttı. Hemen hemen yani biraz masrafı oldu. Onunla uğraştım. Burada yapmam gereken bazı işler vardı. Onlar falan derken biraz ara verdik ama şimdi güzel bir videoyla başlangıcı yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir bilgilendirme videosu olacak. Tabii bugün kamera karşısındaki ilk videomuz olacak. Ufak tefek hatalarımız belki dilimiz sürçerse onu da artık mazur görmenizi rica ediyoruz. Çünkü hani ilk deneyimimiz. Kamera arkasında tabii video yapmak biraz daha kolay ama kendimizi gördüğümüz zaman kamerada biraz daha amatör olduğumuz için artık elimizden geldiği kadar dilimiz döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Umarım videoları beğeniyorsunuz. Güzel dönüş alıyoruz. Görüştüğümüz, konuştuğumuz arkadaşlar var. Bize Instagram'dan, WhatsApp'tan birçok arkadaş ulaşıyor. Birçok bilgiyi paylaşıyoruz. Yani bize ulaşması kolay. Zaten buradan izleyen arkadaşlar da zaten onu bilecekler. WhatsApp numaram var. Bu videonun altına da açıklama kısmına WhatsApp telefon numaramı yine bırakacağım. Instagram yine aynı şekilde var. Oralardan bizi takip edebilirsiniz. Mesaj yazabilirsiniz. Özellikle Instagram'dan takip etmenizi rica ediyorum. Neden? Çünkü oraya anlık gelişmeleri, herhangi bir bilgi paylaşımı, iş ile alakalı, Amerika hayatı ile alakalı. Geçenlerde Ankara Konsolosluğu örneğin vize görüşmelerini başlattı. Hemen Instagram'da biz de gördüğümüz bilgiyi aldık ve Instagram'da paylaştık. Yani dolayısıyla YouTube'da bu tarz şeyleri paylaşmak, ani gelişmeleri paylaşmak biraz daha kolay değil. Ama Instagram'da hemen bir story atarak bunu rahat bir şekilde paylaşabiliyoruz. Siz de Instagram'dan takip ettiğiniz zaman orada paylaştığımız anlık bilgileri daha rahat ve en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi bugün güzel bir video yapacağız. Elimizden geldiği kadar yine bilgilendirme videosu olacak. Birçok kişinin işine yarayacak bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü buraya gelmek isteyen insanların vizelerle alakalı bilgiye ihtiyacı var. Ne yapması gerekiyor? Hangi basamaklardan geçmesi gerekiyor? Bu bilgileri vereceğiz. Yine videoya başlamadan önce kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Sizlerden de ricamız izleyen arkadaşlardan ya bizi desteklemek amacıyla abone olur. Bildirim çanını da açarsanız bizden gelen videolardan haberdar olursunuz. Hem de bize destek vermiş olursunuz. Çünkü ilerleyen zamanlarda ben o zaman da bahsediyorum, yapacağımız bazı projeler var. İş bazında, business bazında. Dolayısıyla bunları da zaten paylaştığımızda herkes onlardan haberdar olacak. Altyapısını yavaş yavaş oluşturuyoruz şu anda.
Ekip arkadaşları oluşturmaya başladık. Yavaş yavaş zaten hepsini kurmaya başlıyoruz. İlerleyen zamanlarda güzel projeleri başlattığımızda sizlere de zaten burada ne olduğunu, nasıl olduğunu ve hepsini zaten paylaşacağız. Bizleri desteklerseniz seviniriz. Şimdi notlarım var. Tabii not tutmadan olmaz. Onlara bakaraktan bugün bilgileri vermeye çalışacağız. Bugün şu anda bu videoda turist vizesi, insanların en çok başvurduğu ve bildiği Amerika ile alakalı turist vizesi. İkincisi de öğrenci vizesi, yani F1 vizesi. Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Amerika'ya gelirken ne yapmanız gerekiyor? Hangi basamaklardan geçmeniz gerekiyor? Neler yapmanız gerekiyor? Koşullar nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi isterseniz ilk önce turist vizesiyle başlayalım. Şimdi turist vizesine başvuru yaptığınız zaman ilk önce konsolosluktan randevu almanız gerekiyor. Zaten Amerika konsolosluğundan ilk önce randevu alıp ondan sonra gerekli şeylere başlıyorsunuz. Tabii bu turist vizesi için. Öğrenci de biraz daha farklı. Turist vizesini anlatacak olursak turist vizesi ana kategoride B vizesi diye geçer. Yani almış olduğunuz B, Bursa'nın B'si ile turist vizesidir. Bu da kendi arasında iki kategoriye ayrılır. Birincisi B1, ikincisi de B2. Nedir bu B1 ve B2? Şimdi ana başlıkta baktığınız zaman turist vizesi B vizesidir. Ama B1 ve B2 dediğimiz şeyler de şunlar. B1 vizesi iş gezisi, iş araştırması, iş toplantısı, iş konferansı diye geçer. Yani buraya herhangi bir iş araştırması yapmaya geliyorsanız, bir yatırım yapacaksanız, herhangi bir işle, bir sektörle alakalı araştırma yapacaksanız sizin için en uygun vize B1'dir. Ana kategoride B'dir ama bu oraya zaten konsolosluk kaşeyi vurduğu zaman B yazar ama B1 diye yazar. Yani iş araştırması veya herhangi bir iş toplantısı, iş konferansına geldiğiniz zaman B1. Bunu tabii ilerleyen zamanlarda E2 vizesinin videosunu çektiğimde bu B1 ve B2'nin size E2 vizesini alırken ne kadar bir zamana mal olduğuna ve ne kadar bir masrafa mal olduğuna çok daha iyi anlayacaksınız. Yani geçmişte yapmış olduğunuz doğru bir karar ya da yanlış bir karar Amerika'ya geldiğinizde E2 vizesi alacaklar için söylüyorum. Size ortalama belki 6 ay, 1 yıl ve belki de cebinizden 3000, 4000, 2000 veya 5000 dolar gibi bir masraflara mal olabilir. Bir B1 ile gelmeyip B2 ile gelmek. Bunların ayrımlarını da ayrı bir videoda E2 yatırımcı vizesini anlatırken detaylı bir şekilde sizlere söyleyeceğiz. Şimdi B1 vizesinden bahsettik. İş gezisi, iş araştırması diye. Bir de B2 var. Yine turist vizesi. B2 de Amerika'ya gelecek arkadaşların turistik amaçla nedir? Eğlence vizesi, Amerika'yı gezmek, tatil yapmak, evlenmiştir, balayına gelir ve aynı zamanda da sağlık turizmi, yani Amerika'daki hastanelerde herhangi bir tedavi amaçlı geliyorsanız B2 kategorisinde vize size oradan veriyorlar. Zaten bunu beyan ettiğinizde size ona göre zaten vize veriyorlar konsoloslukta. İş görüşmesi, iş araştırması için gidiyorum dediğinizde size B1 kaşesi vurulur, vizesi vurulur pasaportunuza, ama turistik, eğlence veya sağlık amaçlı dediğinizde de B2. Şimdi turist vizesini aldığınızda Amerika konsolosluğu pasaportunuza 10 yıllık bir vize verir. Yani orada tarih yazar. İşte atıyorum bugün ayın kaçı? 15 Ekim 2022. 10 yıl sonrasına size bir vize verilir. Yani 2022'den 2032'ye kadar 10 yıllık bir vize vardır. Ama şöyle bir ayrıntı var. Bakın bu küçük nüansları hep vereceğim ben. Bu almış olduğunuz size 10 yıllık vize Amerika topraklarına geldiğinizde bir fiil 10 yıl boyunca burada herhangi bir şekilde kalacağınız izni vermiyor. Ne demek bu? Aldığınız vizeyi, uçak biletini aldınız, Amerika'ya geldiniz. Amerika'ya girişte havalimanında pasaport görevlisi pasaport kontrolü yaparken sizin pasaportunuza bir kaşe vurur. Girdiğiniz tarih ve çıkacağınız tarih yazar. O da minimum 3 ay ya da 6 aydır. Yani Amerika'ya girişte 10 yıllık bir vizeniz olmasına rağmen, konsolosluktan aldığınız 10 yıllık bir vizeniz olmasına rağmen 3 ay ya da 6 ay maksimum size kalma hakkı tanınır. Yani Amerika'ya geldiğinizde turist vizesiyle ya 3 ay ya da 6 ay görevlinin vermiş olduğu izin kadar kalıyorsunuz. Dolayısıyla şöyle de bir şey var tabii. Şimdi diyelim 6 ay bir kaşe vuruldu ve Amerika'da siz 6 ayın 6. Ayın bitişinin son gün son dakikasına kadar kalırsanız, diyelim ülkeden çıktınız, bir sene sonra Amerika'ya tekrardan gelmek istiyorsunuz. Amerika'ya tekrardan Türkiye'den gelebiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Zaten konsolosluktan almış olduğunuz 10 yıllık bir Amerika vizesi olduğu için tekrardan bir daha Amerika konsolosluğundan vize almıyorsunuz. 10 yıl boyunca vizeniz var. Sadece ikinci sefer Amerika'ya gelmeye karar verdiğinizde uçak biletini alıp direkt Amerika'ya gelme imkanına sahipsiniz. Ama havalimanına geldiğinizde pasaport görevlisi pasaportunuzu kontrol ettiğinde size şöyle bir şey sorabilir. İlk geldiğinde sana 6 aylık bir kaşe vurulmuş ve neden son gün son dakikaya kadar sen burada kaldın, daha önceden giriş yapmadın gibi. Gelebilir de gelmeyebilir de. Hani biz ihtimallerden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada öyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Yani size ikinci gelişinizde 6 ay değil de Bir ay, belki 15 gün, belki de tamamen ülkeye geri de gönderebilir. Böyle farklılıklar var arkadaşlar. Yani bu incelikleri iyi bilmeniz lazım. Onun için genelde Amerika'ya geldiğinizde şöyle bir şey var. O zaman mesela Amerika'ya geldik, kalmak istiyoruz, dönmek istemiyoruz veya biraz daha uzatmak istiyoruz, daha sonra dönmek istiyoruz diyebilirsiniz. Onun da gerekli koşulları var. Şimdi Amerika'ya diyelim turist vizesiyle geldiniz, 6 aylık bir kaşe vuruldu. Biraz daha kalmak istiyorsunuz, gezmek istiyorsunuz veya iş araştırması olarak geldiniz, B1 ile geldiniz. Daha hala iş araştırmanız bitmedi. Biraz daha devam etmek istiyorsunuz. Biraz daha bilgi toplamak istiyorsunuz. O zaman bu durumda ne yapmanız lazım? Bu durumda yapmanız gereken şöyle bir durum var. Zaten Amerika'ya geldiğinde Amerikan hükümeti diyor ki 90 günde insanların kararları değişebilir ve farklı kararlar alabilir. Dolayısıyla ilk girdiğiniz tarihten itibaren 90 gün herhangi bir şey yapmamanızı tavsiye ediyorum ben. Çünkü hani araştırmalarım neticesinde dediğim gibi bu bilgiler benimse hani birçok yerden araştırmalarım, okuduğum, izlediğim bilgilerdir. Yine bunların detaylarını sizlerin araştırmanızı rica ediyorum. Yani araştırıp daha net, daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Yani ilk 90 günden itibaren ekstra bir şeyler yapabilirsiniz. Nedir bu? Diyelim ki geldiniz ve 3 ay içerisinde araştırmanız bitmedi. Kaldı 3 ayınız. Biraz daha kalmanız gerekiyor Amerika'da. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? 90 gün geçtikten sonra statünüzü, yani vizenizi, Amerika içerisindeki değişiklikler statü değişikliği diye yapılır. Yani herhangi bir konumdan farklı bir konuma geçiyorsunuz. Nedir bu? B1 iş araştırması ya da B2 turistik vizeyle geldiniz. Biraz daha kalmak istiyorsunuz. 90 gün sonra genellikle bunu, genellikle değil zaten kesinlikle bunu böyle yapmanızı tavsiye ederim. Bir avukat buluyorsunuz. Avukatla beraber diyorsunuz ki ben vizemi uzatmak istiyorum. Ve avukat size gerekli formları dolduruyor, gerekli evrakları hazırlıyor. Tabii her yapmış olduğunuz başvuru size bir masraf çıkacaktır. Bu masraflar da ben afaki konuşuyorum. Ortalama 700 dolar, belki 1000 dolar civarlarında her yapmış olduğunuz statü değişikliği, her yapmış olduğunuz uzatma değişiklikleri bir masraftır. Bunları unutmayın. Dolayısıyla dediğim gibi vizenizi uzatabiliyorsunuz. Avukat aracılığıyla avukata başvurdunuz. Avukat size gerekli evrakları ve formları doldurmaya başlıyor ve işlemler başladıktan sonra 6 ay bitmeden bunu yapmanızı tavsiye ederim. Yani eğer yani 4. ay, 4,5 ay, belki 4. ay, hani 2 ay daha, yani erken olursa, ne kadar erken olursa o kadar iyi. Yani 4. aya falan girdiğinizde avukat aracılığıyla Tekrardan turist vizenizi başlatıyorsunuz. Tekrardan uzatma işlemlerini başlatıyorsunuz ve bir 6 ay daha uzatma imkanınız var. Yani dolayısıyla ne oluyor? 6 aylık size bir kaşe vuruldu ama ülkeye geldiğinizde işleriniz devam ettiği için, araştırmanız, tatiliniz devam ettiği için ilk 6 aylık süreci buradaki uzatma vizesiyle, uzatma değişikliğiyle bir 6 ay daha uzatabiliyorsunuz. Yani böylelikle turist vizesini herhangi bir şekilde kaçağa düşmeden, herhangi bir şekilde gayri yasal bir şey yapmadan 12 ay boyunca Amerika'da kalabiliyorsunuz. Böyle bir imkanınız var. Zaten şöyle söyleyeyim, yani bunun da tabii bilgisini vereyim. İkinci bir uzatma yaptığınız zaman ya da herhangi bir statü değişikliği yaptığınız zaman, ondan da bahsedeceğim. Statü değişikliği yaptığınız zaman Türkiye'ye dönerseniz ikinci sefer, yani 1 yıl, 2 yıl ikinci sefer Amerika'ya geldiğinizde havalimanındaki görevli şunu sorabilir. Daha önceden gelmişsin ama içeride statü değişikliği yapmışsın. Dolayısıyla sizi geri gönderebilir. Bunun sakın unutmayın. Yani yapmış olduğunuz statü değişikliği tekrardan kendi ülkenize gittiğinizde ve ikinci sefer Amerika'ya geldiğinizde bunların hepsi görülüyor. Dolayısıyla bu statü değişikliği pasaport görevlisi size sorduğunda ve bunu kontrol ettiğinde ikinci bir sefer ülkeye girmenize izin vermeyebilir. Olabilir de olmayabilir de. Ben ihtimalleri söylüyorum. Bunun bilgisini bilin. Yapacağınız plan ve programı da ona göre yapın. Şimdi statü değişikliğinden de bahsedelim. Çünkü Instagram'da bugün video yapacağız diye statü değişikliği de bahsettim. Statü değişikliği de şu. Örneğin Amerika'ya bir arkadaş turist vizesiyle geldi. Turist vizesiyle geldi. 6 ay kaldı. İşte 6 ayın 6 ay bitmeden örneğin statü değişikliği yapacak. Ne yapacak? Statü değişikliği de şudur. Turist vizesinden herhangi bir konumdan başka bir konuma geçmektir. Yani atıyorum turist vizesindeyken öğrenci konumuna geçmek, öğrenci statüsüne geçmek. Bu değişiklikler statü değişikliği diye geçiyor. Ya da turist vizesiyle gelip E2 yatırımcı vizesine geçmek. Bu da bir statü değişikliğidir. Amerika içerisinde vizeniz değişmiyor. Geldiğiniz vize sabittir. Sadece konumunuz diyeyim ben, daha iyi anlarsınız. Konumunuzu değiştiriyorsunuz. Yani turist konumundan öğrenci konumuna ya da öğrenci konumundan E2 yatırımcı konumuna geçiyorsunuz. Bunlar statü değişikliğidir. Her statü değişikliğinde avukatla beraber bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü avukatlar bu işin zaten işin ehli. Onlarla beraber yapıyorsunuz. Her statü değişikliğinde ayrı bir masrafınız olur ve her statü değişikliğinde de bir bekleme süreniz olur. 3 ay, 5 ay, 6 ay, dolayısıyla hemen yaptım bugün hemen kısa bir şekilde cevap alayım diye bir şey yok. Bunu da unutmayın.
Yani Amerika'ya geldiğinizde, turist olarak geldiğinizde tekrardan başka bir statüye geçip turist olarak değil de öğrenci olarak atıyorum 1 yıl, 2 yıl ve daha uzun vadeli kalma imkanına da sahipsiniz ve benim bu anlattıklarım her şey Amerika hükümetinin size sunmuş olduğu yasal bir haktır ve yasal bir şekilde bu şekilde devam etme imkanına sahipsiniz. Bunlardan da bahsettikten sonra yine atladığım, unuttuğum bir şey olursa, sormak istediğiniz sorular olursa illaki olacaktır. Bana WhatsApp'tan dediğim gibi açıklama kısmında var ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim öğrenci vizesine. Öğrenci vizesi de almış olduğu vize çeşidi F1 vizesidir. Yani F1 vizesi diye geçer. Bu da nedir? Herhangi bir şekilde Amerika'ya öğrenci olarak gelmeye karar veren kişilerin almış olduğu vizedir. Yani örnek gösterecek olursak bir yabancı dil, İngilizce dil okuluyla Amerika'ya gelecekseniz sizin alacağınız vize F1 yani F1, F1 dil okulu vizesidir. Yani öğrenci vizesidir, pardon, dil okulu öğrenci vizesidir. Şimdi buradaki süreçte şöyle oluyor. F1 vizesi yani öğrenci vizesi alacak arkadaşların ilk önce Amerika'daki herhangi bir okuldan kayıt kabul alması gerekiyor. Yani herhangi bir okulla görüşüp oradan kayıt kabul işlemlerinizi yaptırmanız lazım. İşte gerekli ön kayıt işlemlerinizi yaptırmanız lazım. Okula kayıt işlemlerinizi yapmanız lazım. Evraklarınızın gönderilmesi lazım. Örnek İngilizce dil okulundan bahsedersek gerekli pasaportunuz, kimliğiniz, banka dokümanlarınız. Çünkü okul bunların hepsini kontrol edecek. Daha sonra sizin gerekli şartları tutuyorsanız bankada buradaki yaşamsal maliyetleri ve okul masraflarını karşılayacak maliyet gücünüz, mali gücünüz varsa okul sizin kabul işlemlerinizi yapar ve daha sonra size I-20 denilen öğrenci belgesi yani I-20 belgesini çıkartır. Bunu bazı okullar kargo yoluyla yapıyor, bazı okullar mail yoluyla yapıyor. Tabii mail olması çok iyi, cebinizden bir para çıkmaz ama kargo yoluyla gönderirlerse minimum cebinizden, örnek gösteriyorum ben yine afaki rakamlardan bahsediyorum. Çünkü daha önceden bunu yaşayan öyle konuştuğumuz arkadaşlar var. 100 dolar gibi bir rakam çıkar cebimizden kargoyla gelirse ama maille böyle bir şeyiniz yok. Okulla görüştünüz, kayıt kabul işlemleriniz yapıldı. Öğrenci belgeniz çıktı. Dediğim gibi her okulun farklı farklı kayıt şartları var. Bunlar değişiyor. Gerekli mali ve evraksal konulara hallettikten sonra kayıt kabulünüz yapılıyor ve size öğrenci belgeniz gönderiliyor. I-20 belgesi yani I-20 belgesi. Bu belgede elinize, ben diyorum hani belgeyi elinize alın. Ondan sonra konsolosluktan randevunuzu alın. Yani elimizde belge olsun ki sağlam yapalım işimizi. Her zaman sağlam yapmak iyidir. Elinize I-20 belgenizi aldıktan sonra da konsolosluktan vize randevunuzu alıyorsunuz. I-20 belgenizle beraber. Tabi bunları yaparken bir de SEVIS bedeli var. Yaklaşık 350 dolar civarlarında. Şöyle söyleyeyim. Amerika'nın Milli Eğitim Bakanlığı diyeyim. Onu yatırmadan zaten öğrenciliğiniz aktif olmuyor. Tabi okul bunlara size nasıl yapacağını bilgisini de verecek.
Onları yaptıktan sonra öğrenci belgenizi aldıktan sonra Amerika Konsolosluğundan Ankara'dan ya da İstanbul'dan zaten iki yerden var. Randevunuzu alıyorsunuz, randevunuzu oluşturuyorsunuz. Randevunuzu oluşturduktan sonra artık sadece beklemeden başka bir şey gelmiyor elden. Sadece bekliyorsunuz ve randevu günü geldikten sonra da gerekli bütün dokümanlar, banka dokümanları, SEVIS bedeli, öğrenci belgeniz, çalışma belgeniz, birçok belgeyle beraber konsolosluğa gidiyorsunuz ve konsoloslukta görüşmeye giriyorsunuz. Tabii konsolosluk şu anda Ankara'da Çukurambar'a taşındı bildiğim kadarıyla. Eğer değişmediyse, yani yine Çankaya'da veriyorsa bilmiyorum. Amerika konsoloslukları genelde yüz yüze görüşme sağlar. Yani oraya gittiğiniz zaman insanlarla, oradaki görevlilerle yüz yüze görüşme yapıyorsunuz. Dolayısıyla oradaki mülakat çok önemli. Bakın hangi okula giderseniz gidin, ne yaparsanız yapın, oradaki sizin vermiş olduğunuz mülakatta sizin vizeniz onaylanıyor ya da onaylanmıyor. Ben her zaman söylüyorum, eğer kendinize güveniyorsanız, kendinizi iyi ifade edebiliyorsanız ve ne yaptığınızın farkındaysanız oradaki görevli size vizeyi vermemek için değil, vermek için orada. Yani hani insanlar gelse de biz bunlara vermesek demiyorlar. Onlar vizeyi vermek için orada. Ama tamamen dediğim gibi yani cesaretli olmanız lazım. Kendinize güvenmeniz lazım ve bu her iş için böyle. Eğer kendinize güveniyorsanız ve bir işi kendinize güvenerek yapıyorsanız ve o konuya hakimseniz karşınızdaki insana bunu iletebilirsiniz. Dolayısıyla oradaki iyi bir mülakatta geçtikten sonra artık Amerikan vizenizi zaten alıyorsunuz. Yani kargoyla, PTT yoluyla da gelir. Onları yaptıktan sonra da artık zaten geriye bir şey kalmıyor. Artık gelip uçak biletlerinizi alıp Amerika'ya gelme süreci kalıyor. Yani öğrenci vizesi de bu şekilde. Dediğim gibi ilk önce okul kayıtlarını yaptırıyorsunuz. Tabii bunun için de hangi eyalete gideceğiniz, hangi şehirde olacağınız, bunların kararını iyi vermeniz lazım. Maddi gücünüze göre eyaletinizi seçmeniz lazım. Orada bulabileceğiniz imkanlar, seçenekler veya size orada bir yol gösterecek insanların, çünkü geldiğiniz zaman hiç kimseyi tanımıyorsunuz. Havalimanında indiğiniz zaman bile nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Bakın bunlar çok önemli. Dolayısıyla bunların hepsini iyi değerlendirin. Hangi eyalete gideceğim? Eyalete gittiğim zaman ya biliyorsunuz bizim Türk kültüründe hani yemeklerimiz falan, başka bir şeye gidiyoruz. Başka, çünkü ben de bunun birçok sıkıntısını çektim. Allah'tan Texas'ta böyle bir şey yaşamadık. Yani burada birçok her şeyi bulabiliyorum artık çünkü ben birçok yeri öğrendim. Hangi ürünü nerede bulabileceğimi hepsini biliyorum. Navigasyon bile kullanmadan artık çoğu yere gidiyoruz yani çünkü biliyoruz, öğrendik. Dolayısıyla gittiğiniz yerde bunların farkına iyi varmanız lazım. Yani bugün Kaliforniya'ya gidiyorsanız neden Kaliforniya? Yani bunların şeylerini iyi yapmanız lazım. New York, Florida, Yani tabii en önemli etkenlerden bir tanesi maddiyat. Zaten maddi gücünüz varsa herhangi bir sorun olmaz. Ama belli bir maddi güçle geliyorsanız gideceğiniz eyaleti ve gideceğiniz şehri çok iyi belirlemeniz lazım. Bu daha sonra zaten oraya geldiğinizde nasıl bir şey olduğunu çok anlayacaksınız. Çünkü havalimanına geldiğiniz zaman bile nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Neyle gideceksiniz? Nereye gideceksiniz? Yani bunların değerlendirilmesi, matematiğini iyi yapın. Onun için bunlar önemli nüanslar. Hani benim hayat deneyimlerimden dolayı size bunları söyleyebilirim. Bugün turist vizesi, öğrenci vizesi, statü değişiklikleriyle alakalı bilgi verdik. Dediğim gibi Amerika'ya geldiğinizde hangi vizeyle olursa olsun statünüzü değiştirebiliyorsunuz. Yani bir vizeden, bir turist vizesinden bir öğrenci statüsüne değişiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Vizeniz değişmiyor, sadece konumunu değiştiriyorsunuz. Bu şekilde Amerika'da geçmiş olduğunuz bir öğrenci vizesinde veya geçmiş olduğunuz bir E2 yatırımcı vizesinde uzun zaman dilimleri boyunca kalabiliyorsunuz. Bugün anlatacaklarımız bu kadar. Çok fazla video uzun tutmak istemiyorum. Kısa ve öz bir şekilde bilgileri vermek istedim. Atladığımız bir yer veya sizin sormak istediğiniz bir şeyler olursa WhatsApp'tan, videonun altına ben zaten yazacağım. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Veya diğer bütün konularla alakalı bilgi alışverişinde de bulunuruz zaten. Onlarla da birçok arkadaşlarla zaten görüşüyoruz. Yine bizi YouTube'dan takip ederseniz ve özellikle Instagram'dan takip ederseniz anlatacaklarımızı ve paylaştıklarımızı daha fazla ve sonuna kadar da takip edebilirsiniz. Şu anda okul otobüsü geldi. Burada eğitimler ücretsiz. Okul otobüsleri de ücretsiz zaten. Öğrencileri bıraktı ve gidiyor. Yani burada eğitim ücretsiz. İlkokul ve liseler. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar, dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Bir sonraki video E2 yatırımcı vizesi ile alakalı, yatırımcı vizesi E2 ile alakalı video çekeceğim. Ve burada anlatmış olduğum turist vizesindeki B1 ve B2'nin buraya geldiğinizde E2 yatırımcı vizesi alacak arkadaşlar için o kadar önemli olduğunu göreceksiniz ki yapmış olduğunuz, yani ülkeden gelirken yapmış olduğunuz farklı bir vizeyle gelmek B1 ile veya B2 ile size 6 ay, 1 yıl ve en az belki 2000, 3000, 4000 dolara mal olduğunu görebileceksiniz. Onun ayrıntılarını da zaten anlatacağım. Bugün şöyle göstermek gerekirse bir parktayız. Şöyle bir park. Bizim eve yakın. Şöyle göstereyim ufaktan. Şurada basket potaları var. Burada arkadaşlar oynuyorlar. Böyle güzel, sessiz, sakin bir yer. Evet arkadaşlar, bugün anlatacaklarımız bu kadar. Bugün de tabii ilk videomuzdu. Elimizden geldiği kadar, dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Görüşmek üzere. Yine sorularınız olursa bana yazabilirsiniz. İletişim bilgilerimi paylaşıyorum zaten. Bütün konularda her zaman bilgi alışverişinde bulunabiliriz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.